Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flips Skitter oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu kaykay oyunu arkadaşlar. İlk baştan da görmüşsünüz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunda amacımız arkadaşlar bakın böyle. Böyle böyle yapmak arkadaşlar. Bunlar da böyle yani kaykaylar da açılıyor. Bakın size göstereyim şimdi. Bakın arkadaşlar, böyle kaykaylar da var, böyle bir sürü kaykaylar var. Ondan sonra arkadaşlar böyle şeyler var. E, hareket yapma şeyleri var arkadaşlar. Bende şu ikisi var arkadaşlar. E, başka yok bende. Bir de şu var. E, buradan böyle adamlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bunu kullanmıyorum. Bu ilk başıncısı. Hemen bunu kullandığım için. Map'ler var arkadaşlar, böyle böyle falan. Bakın. Böyle var. Gördüğünüz gibi bir sürü böyle böyle. Hadi şimdi hemen oynayalım. Sizin de canınız sıkılmasın. Bakın buradan da böyle. Heh, arkadaşlar biz hadi para geldi. Bakın yirmi dokuz lira. Tamam arkadaşlar, hadi devam edelim. Bu niye? Başlayalım. Arkadaşlar benim ben hep böyle oynuyorum. Bakın arkadaşlar, size tavsiye ederim yüklemenizi. Şunu şöyle koyayım. Hı, tamam. Ama arkadaşlar şu hep böyle dönmeniz lazım ki üstte gördüğünüz gibi şu an iki bin beş yüz elli mesela üç bin yüz altmış beş öyle öyle artıyor arkadaşlar. O sizin skorunuz oluyor. Evet arkadaşlar, sizin skorunuz oluyor. Evet arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hmm, size ne kadar yapabileceğim arkadaşlar? Yorumları, yorumları değil de aklınıza tutun işte bakalım. Ben on bin falan yaparım ya. Bence on bin falan gelir diye düşünüyorum. Acaba kaç yapacağım? Oh yaptım, tamam yaptım. Ben yirmi bin yapabilir miyim ya? Yapar, yapamam yapamam arkadaşlar. Ugh, ölüyordum. Arkadaşlar gidiyorduk. Evet. Video izleyeceğim arkadaşlar. Sesi kıstım. Evet. Daha fazla böyle böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bilgisayardan video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya en az e, on, on like gelirse bilgisayardan videolar geliyor. Yok gülmeme challenge, Roblox oyunları, Minecraft, P U B G falan gelecek hepsi.
Neyse bunu çekeyim. Heh, devam arkadaşlar. Ay ne yaptım? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah. otuz yedi lira çıktı. Evet. Evet arkadaşlar bunun için üç yüz lira lazım. Altta gördüğünüz gibi. üç yüz. Ye. Eyvallah. Arkadaşlar ben düzgün bir oturayım. Daha fazla böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bunu bu seferlik kısa yapacağım. Bakayım. Ee, üç dakika yirmi beş. dört dakikada bitiririm. Bitiririm. Ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın. yirmi bin yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yirmi bin yapacağım. Evet. yirmi bin yapacağım. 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 Evet arkadaşlar yapacağım. Yapacağım ya. Ben yirmi bin yapmak istiyorum. Ah arkadaşlar ölüyordum. Ölüyordum vallahi. Size bakarak oynuyorum. Hayır arkadaşlar size bakarak. Ne yaptım? Arkadaşlar şu anda ben size bakıyorum. Neyse. Aa, ana nasıl durdum gördünüz mü? Ben nasıl yaptım bunu? Arkadaşlar bakın şimdi bakın kaç takla atacağım. Oo. <laughs> Ama öldük biz öldük. Arkadaşlar neyse şimdi videoyu iz-, yani izlemeyeceğim. dört dört altmışta bitiriyorum arkadaşlar. dört dakika altmış saniyede bitireceğim. Evet. Fazla uzun olmasını istemiyorum ama uzun olmasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işte bilgisayarda videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte dediğim gibi on like gelirse bilgisayarda videolar gelmek gelecek. Doğada hayatta kalmaları falan hepsini açıkladım arkadaşlar. Zaten bir tane videom var. Onu izleyebilirsiniz. Ne zaman gelecek diye. Yani doğada hayatta kalma diyor. Hani bir tane video attım arkadaşlar ben. Onu izleyebilirsiniz işte. Siz benim bütün videolarımı bakın aralarından çıkar zaten ama bulduysanız izlemişsiniz de. Yani tamamdır. beş dakika olmuş arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir daha istiyorsanız on like atın. Bilgisayardan geliyor.